Merhabalar. 20'li yaşlar o kadar boktan ki. Yani hayır, birisi baba parası yer ve sıçarak hayatını devam ettirebilir. Birisi evlenir, aile kurar. Birisi gezer, dünyayı görür. Birisi hala da ailesiyle olur ve özgür değildir. Hatta belki de bir birey bile değildir. Ne diye gidip ble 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 diye uzup gidiyor işte bu liste. Ama asıl soru ben neyim ve ne yapacağıma geldikten sonra şapa oturmuş gibi kalıyorsun. Ve daha da önemlisi korkuyorsun. Ya yapamazsam ya planlarım tutmazsa diye her boktan şey aklına geliyor. Aşırı düşünmeye hoş geldin. Hele hele amele olduysan yani yarı tokluk parasına çalışıyorsun demektir. Daha devamını getirmeme gerek yok galiba. Abartma bu kadar. Zaten bu parayla bir şey yapmayı bekleme. Ya da bir şekilde yağ bulup yuvarlanırsın deme. Yanlış anlama da planladığım, düşündüğüm, çizdiğim, ettiğim, tuttuğum hiçbir şey gerçekleşmedi lan. Ya benim diktir boktan şansım ya da hayatın veriyorum artık. Normalde planım taşın, ev bul, iş bul, para kazan, evin eksiklerini tamamla bla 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 diye gidiyor. Taşındım tamam demek isterdim ama bunun benim için psikolojik olarak kalbe kazık saplamak gibi hissettireceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü en başta özgürlük uyuşturdu ve bunları görmememi sağladı. Sonrasında ise bataklığın dibine battıkça batıyor, batıyor gibi hissediyordum. Şimdi de düşünme de batma diyebilirsin. Diyebilirsin, diyebilirsin de sorun gene sümük gibi, balgam gibi yanımda la gitmiyor. Bir de bir sürü sorumluluk ve bazı hayat gerçekleriyle yüzleşmeye başlamıştım. En basitinden aldığınız maaşa göre değerlendiriyor insanlar sizi. Verirsem 3 kişi 10 bin lira kiralık bir eve çıkacaktık. Sordum emlakçıya ve bu 3 kişiyle çıkacağımı falan dinlemeyip aldırış etmeden senin paran ne kadar dedi. Dedim asgari ücret. Sen bu evi tutamazsın dedi ve suratıma kapattı. Bayağı ağrıma gitmişti. İçimden har vurup harman savuruyordum. Sövüp sövüp duruyordum. Öyle işe dedim. Sustum ve gene ev aramaya devam ettim. Ama ilanların çoğuna baktığımda ise aile ya da memur istiyordu. Ya da daha da kötüsü bayan ev arkadaşı arıyorlardı. Ne hikmet varsa bekara ya da memur olmayana ev yoktu. Hayır, anlamadığım şey şu. Hani bekar ya da memur olmayan insanlar ne? Kiramızı mı düzgün ödemiyoruz? İşimizin garantisi mi yok? Asgari ücretli çalışandan ne istiyorsunuz? Ne, her ne alsa. Bunun taşınma faslı da var. Nakliye firması... Fuck you. Bir de bunun taşınma faslı da var. Nakliye firması tutacak kadar param ya da bir aracım olmadığı için hepsini toplu taşımayla taşıdım. Bu sefer de taksiciler tarafından dışlandım. Neymiş efendim? Arabasının içini çizermişim ya bir Koltuğunu mu çizeceğim yani? Yemin ediyorum bu taksicilerin kafasını ben de anlayamıyorum. Az kalsın emlakçı da dışlayacaktı. Emlakçı da şunu diyordu.
Evi tanımadığımız kişiyi istemeyiz. Kötü bir şey olmasını da istemeyiz. Aile apartmanı burası çünkü.
Bu sohbeti de mandalina yerken falan konuşuyoruz ha. Aha ortamda bu. Diyet akıyor. Ciddiyet. Adamın bu son dediğine en sonunda dayanamadım. Çünkü en uygun fiyatta olan yer burasıydı. Adamın bu kadar aile binası, aile apartmanı, aile binası, aile apartmanı kavramlarını sürekli kafama sokmasına dayanamadım. Dedim abi evi kerhaneye çevirmeyeceğim. Aha bir tosunum var. Dahası da yok. Ortamda çok güzel bir sessizlik oluştu. Adam da bana bön bön bakıyor. Ben de ona bön bön bakıyorum dolayısıyla. Etkilenmiş olacak ki bu dobralığından kaynaklı sana 500 TL'de indirim yapacağım dedi. Ben de tamam dedim. Sonuçta kâr kârdır değil mi? Evet, sadece bir bu konuda şanslıydım. Geri kalan olaylar ise boktan denilebilir. Çünkü sizden daha üst olanlar ya da dışarıdan bakan insanlar sadece aman be deyip sizi aşağılayıp en kötünün iyisi olarak sizinle alay edeceklerdir. Bunu bir iki çekebilirsiniz ama sürekli bunun suratınıza götoş götoş yansıtılması en sonunda ağlatacak bir kabak tadı verebiliyor. Değerinizi kaybetmek ve ciddi sağlık sorunlarını görmek, yaşamak, dayanacak ya da konuşacak destek bulamamak. Bana kalırsa asıl zor olan şey ise günü geçirmiş, yataktasın, gece olmuş, tavana bakıyorsun ve aklına her bombok yaşadığın an geliyor. Her şey, her attığın adım acıtsa da şu anki olduğun durum sana iyi geliyor ama için paramparça acıyor. Her boktan şeyi üstlenip kendin halletmek, hani ağır olduğunu hissediyorsun. Daha da kötüsü ağzın dikili, konuşamıyorsun, yalnızsın ve tek yapabildiğin şey yorgana ya da yastığa sarılıp ağlayabilmek ya da ağlamaya çalışmak. Evet, ne kadar da kötü ama işin tek güzel yanı bu s**leşme sürecinin ve alışmasının bir parçası. Karar verirseniz verin, arkasında durun ve pestil etmeyin. Aa, cidden etmeyin. İlelebet bir çıkış vardır. Bu yol bayağı uzun sürse dahi ya da çok da kısa sürebilir. Kişiden kişiye göre değişir. Ama bunları hadi hayatını yaşamaya başla. <laughs>